Evet, selamlar sevgili YouTube ve takipçilerim. Bugün sizlerle beraber yeni bir oda vlogu ile karşınızdayız. Unutmadan like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Hadi hemen oda vlog videomuza geçelim. Bu oda vlog iki olacak arkadaşlar. Hadi sizlere iyi seyirler dilerim. Evet, görüyorsunuz sevgili YouTube ve takipçilerim. Şu anda yeni oda vlogumuz ile karşınızdayız. Bir saniye. Heh. Bu ikinci monitörüm Cyberpunk. Bu da Cyberpunk desenli bakın. İkisi de Cyberpunk yani desenli. Windows on Home kullanıyorum. Pro değil, Home. Gördüğünüz üzere. Ondan sonra klavyem Game Power. İleride bir gün klavye alacağım inşallah. Yine Game Power gibi. Ondan sonra yaka mikrofonumu kullanıyorum. Ondan sonra oda spreyim, suyum. Ondan sonra Everest mouse'um. Artık Everest mouse dışında başka bir mouse kullanmayacağım. Çünkü arkadaşlar diğer mouse'lar çok sıkıntılı. Yine Everest işlerinde en iyisi. Bu da akım korumalı, termal akım korumalı prizim. Bu da birinci ışığım. Bu da ikinci ışığım. Bu da Fifine Ampligame altı B mikrofonum ve de ekstradan aldığım tripodum. Ondan sonra bu da oyuncu hoparlörüm. Ondan sonra bu da Rampage Phantom X bir e, kulaklığım. İşte bakın burada da kılıfı var gördüğünüz üzere. Bu da Arıkulu Falcon e, kasam. Burada da işte ekran kartım, anakartım, RAM'lerim, ondan sonra M iki S S D'lerim, hard diskim, power supply'm ve kule tipi soğutucum ve Dexter'dan üzerine taktığım soğutucularım. Hepsi işte burada gördüğünüz üzere. Ondan sonra onlar, onlar da göstereyim çünkü monitörün altına, monitörün arkasına düşüyor. Ondan sonra gelin size bir de küçük çekmecemi göstereyim. Burada da işte oyun kolum, oyun kolum işte Logitech mouse'um, Logitech mouse'um nedense kafayı yedi. O yüzden artık kullanamıyorum. Logitech mouse'um çok sıkıntılı. Ondan sonra Logitech daha almam, hayatta almam. Ondan sonra bu da Everest webcam'im. Ondan sonra bozuk Rampage mikrofonum söyleyemedim. Selfie çubuğum arızalı. Fifine mikrofon kutum. Tamam biraz daha açayım. Bana Fifine mikrofon kutum. Fifine Ampli Game A altı B. Burada da A dört tek mikro şeyim var. A dört tek ee, webcam'im.
Ondan sonra burada da ıvır zıvırlarım var gördüğünüz üzere. İşte bu da A dört tek webcam. Ondan sonra işte mikrofonlarım, madalyonlarım. Ondan sonra şunları bir çekelim. Ondan sonra işte termal macunum. İşte ıvır zıvırlarım diyelim kısacası. Ondan sonra başka neyim var? Başka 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 başka. Ondan sonra burada da zıvırlarım var ama burada işte hoparlör hoparlör o tarz bir ıvır zıvırlarım var. Gördüğünüz işte üzere. Burada işte C D midi işte yere şeyler var. Burada işte harici D V D writer. Harici D V D writer ve de bozuk bir tablet. Şarjı yok bildiğim kadarıyla. Ondan sonra şimdi size bir şey göstereceğim. Oyuncu, oyuncular asla uyumaz diye bir duvar şeyi aldım. Bir duvar tablosu aldım. Bunu Trendyol'dan aldım. İsteyenler özel linkine atabilirim. Bunu ayarladık, yeğenimle yapıştırdık. Şu anda duvarımda duruyor. Çift taraflı bant ile yapıştırdık. İsteyenler özel linki atabilirim. Bu da yeni paşa koltuğum. Vallahi bu biraz daha rahat. Bu da yeni Logitech webcam'im. Bu da ViewSonic oyun, ana, ana oyuncu monitörüm. Bu da ThinkVision Lenovo monitörüm. Bu da üzere ViewSonic ana monitörüm. ViewSonic Omni. Bu da R G B bakın mousepad'im. Çok dikkatli kullanıyorum bozulmaması için. Çoğu zaman üzerini temizliyorum. Ondan sonra daha başka bir şey göstereceğim kalmadı. Şimdi arkadaşlar kendime geçiyorum. Hadi hemen görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Seviyorsunuz. Görüşürüz. Allah'a emanet olmayı. İyi akşamlar, iyi geceler dilerim. Bay bay, görüşürüz. Seviyorsunuz. Allah'a emanet olun.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin?